Bugün birlikte anne tiramisusu yapıyoruz. Hmm. Gözünüz kaldı. Peki. Bir tane yiyin.
Biz de yiyebilir miyiz?
<laughs> Merhaba, ben Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte anne tiramisusu yapıyoruz. Benim gibi çayı ve kahveyi tüketmeyi sevmeyen insanların bile tiramisu'yu bayıla bayıla yiyebileceği bir tarif. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize geçelim. Malzemelerime gelecek olursak iki kat pandispanya. Pandispanyayı hazır alabilirsiniz ama ben kapalı ürün kullanmak istemediğim için bir gece önceden sizin için hazırladım. Kreması için dört adet yumurta sarısı, yetmiş beş gram un, yüz gram şeker, kırk gram krem peynir, yetmiş beş gram krem şanti toz, bir litre de süt, yüz seksen beş mililitre soğuk olmak kaydıyla granül kahve. Üstünü süslemek için de elli gram kakao. Yumurtamı ve şekerimi alıyorum. dört adet yumurta sarımı şekerle bir miktar çırpacağım. Şekerimle yumurtamı birazcık karıştırdım. Şimdi üstüne sütünü ilave edip ocağımın altını açıyorum. Ocağımı orta ateşte açıyorum. Sütlü tatlılarda olduğu gibi yüksek ateşte pişirilmemesi gerekiyor sütün. İçerisindeki proteinlerin zedelenmemesi için. Yumurtamın sütün içerisinde homojen bir şekilde dağıldığına emin olduktan sonra unumu ilave ediyorum. Krem peynirimizi ekleyelim. Dediğim gibi orijinalinde mascarpone peyniri var ama ben Buddy Valastro'nun dedesinin ünlü tiramisu'sunu yapmıyorum. Annemin tarifini yapıyorum. O yüzden krem peynirle yapacağım.
Kremamız kıvam alıyor gibi. Devam edelim. Bu kadar yeterli. Altını kapatalım. Şimdi krem şantimizi katacağız ve çırpacağız. Bunun için tencereden uzaklaştırıyoruz. Dediğim gibi dumanı üstünden çıkana kadar çırpmaya devam ederseniz üstü de kabuklanmamış olur. Şimdi içine şantimizi ekliyoruz. Burada isterseniz çırpıcı mikser de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi duman çıkması durdu. Soğuması için buzdolabında bir yarım saat üstü kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Kremam soğuyana kadar buzdolabında beklettim. Ben yarısını sıkma torbasına aldım. Diğer yarısını ilk kata sıkma torbasına aldığımda üst kata sereceğim. Şekilli olsun diye sıkma torbasında yuvarlak duyuçla sıkacağım. Kahvemi şurupluğa aldım daha rahat dökebilmem için. Üstünü süslemek için kullanacağım kakao da burada. Üst katı ayırıyorum. Alt katı güzelce ıslatacağım. Orijinalinde kahve likörü ya da herhangi bir badem likörü kullanabilirsiniz. Biz kahve kullanacağız. Kek ile yaptığımız için keki ıslatarak kullanıyoruz. Orijinal tarifte kedi dili kullandığınız zaman hazır ya da kendi hazırladığınız kedi dilleri hiç fark etmez. Maksimum iki saniye kahvede kalacak şekilde ıslatmanız lazım. Kedi dillerinin hem ıslak hem çıtır olması gerekiyor. Çok fazla bekletirseniz parçalanmaya başlayacaktır. Alt katman için kremamı döküyorum.
Eşit oranda yaymak önemli. Üst katın düşmesini istemiyorum. O yüzden spatulumuzla şimdi eşit miktarda alt katı yayacağız. Kenarlara çok getirmeden yapmaya özen gösterin. Çünkü zaten üst katı koyduğumuzda ağırlığından bir miktar basılacak. Yani zevkinize kalmış. İsterseniz taşıra taşıra da yapabilirsiniz. Sorun değil. Sonuçta anne tiramisusu. İsterseniz bu kata da kakao serpebilirsiniz. Ama ben üst katta olmasını tercih ediyorum sadece. O yüzden şimdi üst katını yerleştirelim. Biraz ortasına, kenarlarına olmayacak şekilde şöyle ortasına bastıralım. Birazcık taştı gördüğünüz gibi. Üst katı da ıslatalım. Bu şurupluk olması gereken bir şey değil. Yani siz bunu bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Benim havalı kaplarım varken neden kullanmayayım? Yeterli. Şimdi sıkma torbamı alıyorum. Oluşturduğumuz kremada herhangi bir tereyağı ya da nişasta olmadığı için çok fazla katılığı yok. O zaman mümkün olduğunca az el ısısı uygulayın. Kenarlardan başlayarak şöyle tatlı tatlı. Önce kenarlardan başlarsanız ortasını doldurmak daha kolay olacaktır. Çok güzel kokuyor.
Tiramisu servise hazır. Dondurma ya da kremayla servis edebilirsiniz. Ama bence orijinal hali hepsinden güzel. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bilimin ışığında aydınlanın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Afiyet olsun. Hmm. Gözünüz kaldı. Peki. Bir tane yiyin.
Biz de yiyebilir miyiz?
<laughs>